Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. İlk önce star hediyemizi bir açalım bir. Ender. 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 Destansı. Arkadaşlar, destansı çıktı ya. 3 puanı. Eğer videomu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, şuradaki ücretsiz şeyimizi de alalım bir. Aldık arkadaşlar. Şimdi Knockout'a bir girelim arkadaşlar. Ama Surge'de değil. Surge Knockout'ta kötü. Şuradan Buzz'ı seçeyim arkadaşlar.
Another day, another life saved.
Buzz. Başladım arkadaşlar. Arkadaşlar, karşı takımdaki birisi şey almış. Miko almış. Miko sadece şeyde iyi. Savaş topunda iyi, atlıyor atlıyor ya.
That's a warning! To the rescue!
Arkadaşlar, Miko'yu da öldürdüm.
Splashdown! Stupid suit! Don't mess with the whistle!
Arkadaşlar, süper özelliğim dolunca çok kötü oynuyorum ben. Çok feci oynuyorum. Arkadaşlar, yıldız oyuncu olmuşum. Yuhu.
I rule this pool!
Arkadaşlar, ayrıca kazanma serisi 9'u da yapmış oldum. Arkadaşlar, süper ender. Star hediyemizi açıyoruz. Gizemli çıktı arkadaşlar. Bir efsanevi gelir mi?
Mythic!
Arkadaşlar, gizemli de kaldı. Ben inşallah bir karakter çıkar. Arkadaşlar, karakter çıktı. Daryl çıktı arkadaşlar. Daryl çıktı arkadaşlar. Tamam. Şuradan hediyemizi de alalım arkadaşlar. Bir promo kredi. Yok, normal kredi pardon.
Arkadaşlar şuradan bir şeye girelim mi? Kulüp Zaferi Mega Kumbara'ya. Mega Kumbara'ya girelim. İşte girdim. Savaş topu top sürümü çıktı. Tamam. Hangi karakteri seçelim? Savaş topunda Miko iyidir, Miko. Miko'yu seçtim. Şuna da bir şey önereyim. Bu oyu önereyim. Arkadaşlar Knockout'ta dediğim gibi Miko çok iyi savaş topunda.
Whoa, time for some what? Showtime.
Arkadaşlar gol yedik.
Whoa, time for some wackadoodle. Hey, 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 easy fella.
Arkadaşlar tekrar yiyoruz herhalde.
I joke to you, I'm a chimp, I
Arkadaşlar tekrar yedik. Kaybettik. Keşke bunları yeseydik.
Time to make a splash.
Adamlar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girelim bir. Harita nasılmış? Arkadaşlar buna Frank yakışır. Frank varsa Frank alayım. Pardon arkadaşlar. Frank yoktur. Surge. Surge aldım arkadaşlar. Surge ile girdim.
Surge Protector!
Şuradaki gücü de alayım arkadaşlar. Aa, Colt var. Bu Colt'u tabii ki de hemen aldım arkadaşlar. Şurada bit var. 8 bit var. Arkadaşlar şunlardan birini alayım. Arkadaşlar mezun olsun onu unuttum. Arkadaşlar en iyisi ben kaçayım. Şunu alayım. Arkadaşlar ikiledi beni. İkiledi. Kaybettik şu anda. Nasıl oluyor? Yine de markasını uygun seçmiştik. Arkadaşlar doğru aksesuarı seçmemişim ki. Yani doğru aksesuarı seçmemişim arkadaşlar. Çifte mi gireyim, teke mi gireyim? Teke gireyim, hadi teke.
Arkadaşlar ben pusacağım. Sadece pusacağım. Karşıma adam çıkarsa adamı öldürürüm. Öldürmeye çalışırım. Öldürürüm demeyeyim, demin öldürürüm diye adamı ölmüştüm. Şimdi şurada biri var. Şuradan ben bir kaçayım. Şuradan geliyor. Leon geliyor. Arkadaşlar öldük. Demek ki neymiş? Tek hesaplaşmaya girmeyecekmiş. Bir de bunun kupası yüksek arkadaşlar.
Surge Protector!
Farklı karakter seçeyim. Arkadaşlar bende Bo vardı. Onu unutmuşum.
We must fight for peace.
Bende Bo vardı. Arkadaşlar tek hesaplaşmaya girdim. Çifte girelim bu sefer nasıl olacak? Arkadaşlar benim Rosa var.
I fight for my ancestors.
Takımda. O arkadaşlar orada bir de bir Bo var. Orada da Bo var. Karnı şey döndü arkadaşlar. Yenildik. Zaten ben size şey olsun diye. Yenildim diye çift hesaplaşmalara giriyorum. Zaten ben hesaplaşmalarda kötüyüm. Avcılar diye bir şey gelmiş. Oyun gelmiş arkadaşlar. Buna bir gireyim. Emzi gireyim. Emzle yükselteyim de.
I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar aksesuarları da geldi. Girdim. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Oyun modu. Neymiş arkadaşlar bu?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar anladım.
First takedown!
Ben bir kere bunu oynamıştım.
Try some zombies by me.
Four takedowns left.
Chill, chill. Serious?
Öldüm.
Does superhero follow me?
Ben niye buna girdiysem yapamadığım şeye.
Arkadaşlar internet çekmiyor.
Double
Arkadaşlar sonuncuyum.
Time for a detox. Totally, totally not getting fresh
Arkadaşlar yine öldüm. Öldüm.
Takedown!
Arkadaşlar burada kazanırsam çok şaşıracağım. İnternet çekmiyor. Bitti arkadaşlar. Sonuncu bitirdim. İlk yüksek kupalı bir karakter aldım.
I'm only here for the trophies.
Buradan çıkacağım. Arkadaşlar P'yi seçtim. P. Mr. P'yi seçtim. Knockout'a girdim bu arada arkadaşlar. Ay ben hiç haritaya bakmadım. Bir kere girdim. Hiç bakmadım. Sadece oyuna daldım. Mr. P bu haritaya girer mi? Öldü arkadaşlar burada. Arkadaşlar aldım onu da. Arkadaşlar bu internette yani bir çektiğini görmedim yani. Öldüm internet yüzünden. Bir Brock'la Bibi kaldı bizim.
I'm a cool cat.
En azından benim ulti duruyor, zarar veriyor. Öldürdü benim ultiyi de. Hadi al. Yes. Arkadaşlar Brock da aldı. Yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar yine. Arkadaşlar görev de varmış. Hasar verme göreviymiş.
Just will fix it.
Arkadaşlar şuradan Buzz'ı seçeyim de Buzz'la oynayayım.
Read the sign. Another day, another life saved.
Arkadaşlar karşı takım bitti.
No one drowns when I'm around.
Stupid suit! First aid Fury!
Boşuna aksesuar kullandım arkadaşlar.
I'm gonna have to write you up.
Arkadaşlar, Cordelius aldı.
Another day, another life saved.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.